Ve bugün Türkiye'de emeklilerin yaşadığı sorunlar, sıkıntılar gerçekten çok ağırlaşmış durumda. Türkiye'de e, emekliler on dört milyonun üzerinde emekli ve hak sahibi var. Çalışanlardan sonra en büyük grup. Ama emeklilerin yaşam koşulları giderek daha fazla ağırlaşıyor. Özellikle de en düşük emekli aylığı diye bir ucube sistem uyduruldu Türkiye'de. Kök aylık aynı kalıyor ama üzerine hazineden tamamlamayla yedi bin beş yüz liralık en düşük emekli aylığıyla yaşamaya mahkum edilen on milyona yakın emekli var. iki bin sekiz yılından beri yapılan düzenlemeyle A K P tarafından çıkartılan yasayla emekli maaşları böyle düştü. Ve böylesi bir süreçte de emekli maaşlarında olması gereken bütün emekli maaşlarının kök maaş başta olmak üzere yükseltilip düzenlemesi gerekirken bir takım küçük çözümler bulunmaya çalışılıyor. İşte emekli ikramiyesi iki bin on sekizde böyle çıkartıldı. Şimdi de Cumhuriyet'in yüzüncü yılı diye işte bir sefere mahsus beş bin lira bir ikramiye verileceği açıklandı Cumhurbaşkanı tarafından. E, bu bile e, emekliler arasında bir bölünmeye yol açtı. Çalışan emekliler e, bu kapsamda değil biliyorsunuz. Bu asla kabul edilemez. Bu açık bir ayrımcılıktır aynı zamanda. Emeklilerle ilgili yapılması gereken DİSK'in önerileri, kısa bir süre önce zaten İstanbul'da büyük bir emekli buluşması gerçekleştirdik. Emeklilikte adalet istiyoruz. Emeklilikte herkesin belli bir çalışma süresini tamamladıktan sonra emekli olmak, emekli olduktan sonra da son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız ücret ve sosyal haklara sahip olmak hepimiz için bir yurttaşlık hakkıdır. Devletin de bunu sağlamak görevidir.